Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanal yedinin sevilen dizisi olan Esaret dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni muhteşem kareleri sizlere sunuyoruz.